Kerem türküsü var mı aklınıza gelen?
Var olmaz mı?
Vallahi ben bu Kerem türkülerini severim. Kerem ile Aslı.
Peki ben sana bir Kerem, Kerem'in kendi türküsünü söyleyeyim.
Olur.
Tamam. Şimdi Kerem hem de hikaye olsun.
Tamam.
Hikayenin içinde Aslı'nın babası keşiş derler, gayrimüslim.
Örnek olsun. Hı hı.
Gelmiş Erzincan'da kızına akrap bağlarını satın almış.
Ne bağlarını?
Akrap bağlarını. Hikayede akrap bağları geçer.
Yer ismi, yer mi orası?
Hat, evet bir mevki. Hatta hatta Cimini derler.
Hala var mı orada? Bilir misin? Hı.
Erzincan'ın Cimini derler. O üzümlü var ya yeni kaza. Orayı derlerdi ustalarımız. Ama bu hikayedir. Nedir? Orasını bilemeyiz. Kerem de arkasından gelmiş. Orada bir türkü söylemiş. Bir de daha çok önemli bir şey söyleyeyim mi? Ee, çok yaygın halk müziği söyleyen sanatçılarımızda o e, işte dağlar senin ne karanlık ardın var.
Hı.
Lalesi.
Dağlar senin ne Hmm.
Ha, ha, o Kerem'indir. Onu söyleyeyim o zaman.
Olur.
Kerem Erzurum'da altı ay hasta yatmış. Hacılar Hanı'nda altı ay güzden bahara kadar hasta yatmış. Sofusuyla bahar olmuş. Aslı'yı aramaya peşine gidiyorlar. Aslı'nın Erzincan'a aşağı gittiğinin sağlığını almışlar.
Haber.
Ve çıkmışlar ovaya aşağı, Erzurum ovasına aşağı giderken e, Ilıca düzüne aşağı, ovadır orası. Sol tarafında Palandöken dağları, yarıdan aşağısı çayır çimen, koyun kuzu meleşiyor. Yarıdan yukarısı kar. Alttaki eteğindeki güzel ovada da kadın kız efendim kendilerine çiçek topluyor, yemlik topluyor, madımak topluyor, şakalaşıyorlar, türkü söylüyorlar. Kerem bakıyor. Ey diyor Sofu arkadaşına. Bak bu dağlar benim de böyle dağlarım, yaylalarım vardı. Beni bir saçı Aslı'nın peşine nefsim mi götürüyor, aklım mı götürüyor? Ne yaptığımın farkında değilim diyor adam. Şöyle ondan bir iki dörtlük söyleyeyim sana.
Hay hay.
Bir bakalım ne diyor Kerem orada. Onun başlangıcı o dağlar seni delik delik delerim değildir başlangıcı. Oraya ilave edilmiş birileri tarafından. Aslı'm gitti yaylalara dayandı, dayandı. Benim burada kalışıma ne dersiz anam anam, ne dersiz anam anam, dumanlı dağlar. İki dinli bir cahilin elinden, elinden sararıp da soluşuma ne dersiz anam anam, ne dersiz anam anam, dumanlı dağlar.
İki dinli bir cahilin elinden. Aslı Hristiyan. Kerem'i seviyor ancak arkadan seviyor. Yüzüne geldiği zaman sevmiyor. Dağlar senin ne karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş derdim var, anam anam derdim var. Ölem ölem dumanlı dağlar. El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yurtsuz kalışıma ne dersiz anam anam ne dersiz, ölem ölem dumanlı dağlar. Gurbet elde kalışıma ne dersiz anam anam ne dersiz, ölem ölem dumanlı dağlar. Ben Kerem'im, keremliğim bildirdim, bildirdim. Dost ağlattım, düşmanımı güldürdüm, anam anam güldürdüm, ağam güldürdüm. Ayağalar elden yarım aldırdım, aldırdım. Arsız arsız gülüşüme ne der? Siz anam anam ne der? Siz ölem ölem dumanlı dağlar.